Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Pazar günü tercihleriyle sizlerleyiz. Evet, cumartesiyi pazara bağlayan gece özellikle iki tane Amerika'dan karşılaşmamız var. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz dostlar. Diğer maçlarımızda akşam seansına doğru özellikle Kulüpler Dünya Kupası final maçı da var. Chelsea, Paris Saint-Germain bu maçta öne çıkardığımız ana tercihimizi de paylaşacağız. Sizlere de bu maçta skor tercihini soracağız dostlar. Doğru bilen arkadaşlarımızı Telegram özel grubumuzda bir hafta boyunca ağırlayacağız. Sizler de bu şansı yakalamak istiyorsanız skor tercihlerini takımların yanına yazabilirsiniz. Hoş geldin Baryo, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun, herkese selamlar arkadaşlar. Evet, Keşkoyun'da dediği gibi gece maçları da var arkadaşlar. O yüzden videoyu çok atlatmadan dinlerseniz sizler için daha verimli olur diye düşünüyorum. Geniş bir saat yelpazesinde maçları seçtik. Cumartesi pazara bağlayan gece maçımız var. Pazar en son Chelsea maçımız var. O maçı da değineceğiz. Ana tercihlerimiz dışında ekstra korner anlamında da değineceğim birkaç maç olacak arkadaşlar. Yüksek oranlı tercihlerimiz de olacak. 4 gol, 5 gol veya daha üstü beklediğimiz bir tane de maç var. Onu da ekstra sizlere aktaracağım. Herkesten beğeni ve yorumları bekliyoruz arkadaşlar. Hızlıca analiz kısmına geçelim.
Evet dostlar, beğenileriniz ve yorumlarınız kanalımız için çok çok önemli. Lütfen faydalı buluyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Varsa eleştiriniz onları da yazabilirsiniz. Evet dostlar, hemen videomuza like attığınıza inanıyoruz. Atmadıysanız hemen alalım like'ları. İlk maçımız Charlotte New York City maçı. Burada nasıl bir tercihe gittin Mario?
Videolarda arkadaşlarım çok sıkça duyuyorlar. Ekstra olarak Telegram'da da geceleri takip etmeye çalışıyorum. MLS üzerine, Amerika Ligi üzerine şunu söyleyeyim. Son 2 haftada videolarda yanılmıyorsam 4 tane MLS maçı analizini yapmıştık ve bu 4 maçta 4 analizimizde bütün tercihlerle birlikte neredeyse başarılı olmuştu. O yüzden takip ettiğimiz takımların üzerinden değerlendiriyoruz. Charlotte'da takip ettiğim, yakından takip ettiğim takım tabii ki de Wilfried Zaha, Galatasaray'ın eski oyuncusu da burada oynuyor. Geçtiğimiz maç da fena da oynamamıştı. Bir maçta sakatlığı sebebiyle kadroda yoktu. Şimdi Charlotte takımına baktığımız zaman defansif anlamda çok sıkıntılar olan takım hücumda ama fena olmayan işler yapıyorlar ki son maçta Orlando City karşısında da 2 gol atmayı başardılar. Maç 2-2 bitmişti. Geçtiğimiz haftaki video tercihinde de o maçı değerlendirmiştik. Charlotte dediğim gibi iç sahada gollü maçlar oynuyorlar. Defansif anlamda sıkıntıları var. Kazanmakta zorlanan bir takım. Yani 2 gol 3 gol attığı maçlarda bile zar zor kazanıyor.
Deplasman takımı New York City'ye baktığımız zaman genelde iç sahada iyi bir takım. Deplasmanda çok o verimliliği sağlayamıyorlar. Maç kazanmakta çok zorlanan bir takım. Yani son baktığımız zaman 6-7 ayda sadece bir tane deplasmanda galibiyet var. O da 1-0'lık bir galibiyet. Ancak karşısında Charlotte gibi defansif anlamda sıkıntılı bir takım olduğu için New York'un bu maçta pozisyonları bulacağını düşünüyorum. Charlotte da mutlaka pozisyon bulacaktır. Çok gittili geldi. Tempolu maç bekliyorum açıkçası. Bu maçta ideal tercihimiz 2.5 üst oldu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İlk yarı erken bir gol gelmesi halinde geceleri takip eden, candan takip eden arkadaşlar için ilk yarı erken bir gole, ikinci gol de ilk yarıdan gelebilir. Onun dışında maç 3.5 üstte dahi de gidebilir arkadaşlar. O tercih de ekstra yüksek oran arkadaşlar için mantıklı. Ana beklentimiz 2.5 üstü, 1.40 seviyesinde bir oranımız var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet dostlar, gollü geçmesini beklediğimiz bir karşılaşma. Biz ana tercih olarak 2.5 üstü aldık. Risk isteyenler 3.5 üstüne değerlendirebilirler. Evet, ikinci maçımız Inter Miami Nashville karşılaşması. Gerçekten Messi şovuna devam ediyor. Son maçlarda da devam ediyor. Son iki maçında kazandılar. Bu maçında zorlu bir Nashville ağırlayacaklar. Zorlu bir maçı geçer mi? Nasıl bir maç bekliyorsun bari?
Tabii haftanın en önemli maçı diyebiliriz MLS'te. Miami takımı sıralı anlamında biraz gerilerde durabilir ama tabii ki de Kulüpler Şampiyonası'nda da oynadığı için maç eksiği var. 18 maç var. 18 maç oynadılar sadece. Mesela deplasman takımı Nashville ise 21 maç oynadı. Arada da 6 puanlık bir fark var. Yani Miami'nin bu maçı mutlaka kazanması gerekiyor ki sezon sonunda daha iyi bir sıralamada olsunlar. Onlar da son dönemde çok formdalar dediğin gibi. Son maçlarını da çok yakından takip ediyorum. Hatta son yani 1,5-2 aydır Miami neredeyse her maçını değerlendiriyoruz ki bunlar sadece yani 2.5 üstü olarak değil, işte deplasmanda oynadığı zaman deplasman golleri ilk yarı 1.5 üstler artı 6 ki Miami'den son 1,5 ayda 3 defa artı 6 golden kazanmıştık. Yani golcü bir takım. Hücumda çok önemli silahları var. Defansta biraz sıkıntı yaşıyorlar tabii ki de ama çok hücum gücü yüksek olduğu için son dönemde de formda olduklarını söyleyelim. Nashville ise onlar da deplasmanlarda çok başarılılar, çok az kaybediyorlar. Biraz daha deplasmanda oynadığı zaman denge futbolunda iyi oynayabilen bir takım, iç sahada biraz daha tempoyu yükselten bir takım olduğunu söyleyelim. Ancak onlar da tabii ki de kaybetmek istemeyecekler. Miami'lerin son dönemde formu çok yüksek. Nashville'de biraz kapançık futbolu oynuyor. Kontrataklarda da iyi bir takım olduğunu söyleyebiliriz. O deplasman takımında mutlaka birçok pozisyon bulacaktır. Bu maçta da ideal seviyedeki tercihimiz 2.5 üst oldu arkadaşlar. En az 3 gol olacaktır ama bu maçta çok 3 golün yeterli geleceğini ben düşünmüyorum. Bu maçta 3.5 üstü, 4.5 üstü ve artı 6 gol tercihini de mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki de Miami üzerinde maç öncesi kadrolarda önemli ama herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yani Messi, Suarez, Busquets, solda Alba hepsi oynayacaktır diye düşünüyorum.
En az beklentimiz 3 gol ama 6 golle bekliyoruz arkadaşlar. Bu tarzda bir tercih olabilir. Skor anlamında yani 6 gol olacaksa ve 3-3 bitebilir. Ekstra olarak da böyle çok yüksek oranlı bir tercih yapmak isteyen arkadaşlar varsa 3-3'ü deneyebilirler. 4-2 Miami galibiyetine deneyebilirler. Bu iki skoru da ekstra arkadaşlarımız değerlendirebilir.
Evet dostlar, sürpriz skor tercihlerini aldık. Artı 6 gol tercihlerini sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz. Ama bu maçta ana tercihimiz 2.5 üst tercihi oldu dostlar. Evet, iki tane Amerika'dan karşılaşmama yorumlarımızı bitirdik. Buradan Finlandiya Ligi'ne geçeceğiz. Gnistan Haka mücadelesi. Burada nasıl bir maç bekliyorsun Mario?
Finlandiya Ligi dönemde özellikle Telegram'da maç önü kornerler olsun, goller olsun çok tercih ettiğimiz bir lig ki Gnistan'da son dönemde birkaç maçında maç önü olarak paylaşmıştım, orada da bize kazandırmışlardı. İç sahada biraz daha tempolu oynayan bir takım ki deplasmanda biraz zorlanan bir takım olduğunu söyleyebiliriz. İç sahada dediğim gibi daha iyi futbol oynuyorlar. Haka ise onlar da yani bir kazanıyor bir kaybediyor. Biraz dengesiz bir lig zaten. Çok hani güç farkı olmayan takımlar arasında çok güç farkı olmayan bir lig olduğunu söyleyelim. Evet, yani Gnistan'a baktığımız zaman 7. sırada gözüküyor. 14 maçta sadece 18 gol attılar. Haka'da 14 maçta sadece 16 gol atmış gibi gözüküyor ama bu tarz takımlar birbiriyle oynadığı zaman çok pozisyonlu maç olması muhtemel arkadaşlar. Bu maçta da en az 3 gol çıkacaktır. Ekstra olarak ana tercih anlamında da maç önü şu an biz video çektiğimizde korner tercihleri açık değil ama bu maçta en az 10 kornerde çıkacaktır arkadaşlar. Bunu da ekstra takip edebilirsiniz. Gol anlamında en az 3 golü bekliyorum. 2.5 üstten bu maçta kazanacağız diye düşünüyorum. Kornerler de çok fazla çıkacaktır diye bir beklentim var arkadaşlar. Skor anlamında da ben 2-2'lik bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Ekstra olarak skorda ufaktan deneyebilirsiniz.
Evet dostlar, 2-2 sürpriz skor tercihimiz. Bizim bu maçtaki ana maç öncesi tercihimiz maç geneli 2.5 üst gol oldu. Hemfikirsek bol şanslar dostlar. Evet, dördüncü maçımız için Peru'ya gideceğiz. Sporting Cristal Atletico Grau karşılaşması. Burada nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü maç izler miyiz Mario?
Cristal takımına baktığımız zaman aslında Peru Ligi'nde güç anlamında, kalite anlamında çok önemli bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki de şu an puan tablosunda çok istedikleri seviyede değiller. 17 maç sonunda toplamda 29 puanla 7. sırada yer alan bir Cristal takım var ama bundan daha fazlasını vaat ediyorlar ki deplasmanda maç kazanamadılar bu sene, çok sıkıntı yaşadılar. Ancak iç sahada güvenilir bir takım olduğunu görürüz. Atletico Grau ise onlar da deplasmanda kazanmakta zorlanıyor ama zaman zaman sürpriz yaptı veya çok fazla berabere kaldı maç da var. Yani burada işte Melgar olsun, Melgar'da mesela Peru Ligi'nin iyi takımlarından bir tanesidir. Orada 1-0 geri düştükten sonra 1-1'e yakaladılar. Diğer maçlarda da genelde geri düştükten sonra gol atabilen bir takım. Crystal'de öne geçtikten sonra 2-3'ü arayan bir takım olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu maçta da en az 3 gol çıkacaktır diye düşünüyorum. 2.5 üstü yine bu maçta beklentim oldu. Ben skor anlamında bu maçta 2-1'lik bir ev sahibi galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. 2.5 üstünün yanında ev sahibi 1.5 üstü aslında bu maçta çok mantıklı bir tercih olabilir arkadaşlar. Onu da ekstra değerlendirebilirsiniz. Hem candan hem maç önü hangisi aklınıza yatıyorsa onu değerlendirin. Hem 2.5 üstünü bekliyorum ama 2.5 üstü gelecekse bu maçta ev sahibinde mutlaka 2 gol atması da gerekiyor arkadaşlar. 2-1 skorda bu maç için güzel duruyor.
Evet dostlar, burada iki tercihe gittik. Hem ana tercih maç geneli 2.5 üst ve alternatif olarak da ev sahibi 1.5 üst tercihi. Sizler hemfikir olarak hangi size mantıklı geliyorsa değerlendirebilirsiniz. Evet, günün en önemli maçına geldik sırada. Kulüpler Dünya Kupası final karşılaşması maçta Paris Saint-Germain favori. Skor yarışmasında da bunun ağırlığını göreceğimi düşünüyorum. Bakalım nasıl bir skor çıkacak, bilebilecek mi dinleyicilerimiz? Hepinizi skor yarışmasına davet ediyoruz dostlar. Evet, Bari nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü bir maç izler miyiz?
Günün ve son dönemin önemli maçlarından bir tanesi. Paris tarafına tabii baktığımız zaman tabii ki de birçok arkadaşımız Paris'in sistemini, oyuncularını veya nasıl oynayacağını tahmin edebiliyordur. Kulüpler Şampiyonası'nda da Atletico'yu 4-0'la geçmişlerdi. Sonrasında Botafogo'da 1-0 mağlup oldular. Sonrasında işte Seattle'ı yendiler. Inter Miami'ye 4 tane attılar. Bayern Münih 2-0'lık bir galibiyet. 9 kişiyle son dakika atmışlardı. Son maç çok görkemli bir galibiyet Real Madrid karşısında 4-0'lık. Tabii ki de Real'in bir takım bireysel hataları olsa da Paris tarafı yani o hatalar olmasa bile yine kazanacak futbolda sahada göstermişlerdi. Çok güvenilir bir takım, yani dünya üzerinde şu an en iyi takımı, hiçbir bölgesinde eksik olmayan, her bölgesinde müthiş futbolcuları olan bir takım. Yani sol beki, sağ beki, orta sahası, kalecisi, forvet hattı, yedekler dahi inanılmaz, inanılmaz bir takım. Şimdi bu takıma karşı Chelsea tabii ki de kazanmak isteyecektir. Chelsea biraz daha tabii hani baktığımız zaman işte Los Angeles'ta oynadı. Onun dışında işte Flamengo'ya mağlup oldu. İşte Tunus takımıyla oynadılar. Benfica beraberliği var. Son iki maçta da Brezilya takımlarına karşı kazanmıştı. Önce Palmeiras, sonra da Fluminense maçlarını kazandı. Şimdi bu maçta yani Chelsea dünyanın en iyi takımına karşı oynayacak ve bunlar da Chelsea takımı da bu sene yaptığı transferlerle fena olmayan oyuncular aldılar. Yani onların da sistemi çok ters. Yani Chelsea'yi mutlaka böyle birkaç sene sonra çok iyi yerlerde göreceğiz diye ben düşünüyorum. Hani birkaç sene sonra bir Paris Saint-Germain'e dönüşebilir Chelsea takımı. Şimdi maça gelecek olursak Paris öne geçtiği zaman, yani 1-0 öne geçtiği zaman 2-3'ü çok kolay atabilen bir takım. Chelsea tarafı ise biraz daha dengeli futbol oynayacaktır. Onların da stoperleri ve defans bekleri çok hızlı. O yüzden biraz Paris'e zorluk çıkartabilirler. Hücumda da kanatlarda şut atabilen, çalım atabilen futbolcuları mevcut. Ben tabii ki de herkes burada Paris'in kazanacağını düşünüyor. Tabii ki de maçın favorisi Paris Saint-Germain. Ancak Chelsea'nin bu maçta hücum anlamında ben Fena olmayan işler yapacağını düşünüyorum. Açıkçası biraz da gönlüm Chelsea'nin kazanmasından yana ama Chelsea kazanacaksa, yani 90 dakika üzerinde kazanacaksa bu maç üste gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçta da yine beklentim 2.5 üstü oldu. Yani bu maç beraberlikle uzatmaya giderse 2-2 ile uzatmaya gitmesini bekliyorum açıkçası. Arkadaşlarımızdan da skor tahminlerini bekliyoruz. Yüksek oran arayan arkadaşlar böyle Chelsea'nin takım 1.5 üstleri değerlendirebilirler. Tabii ki de bu maçın en mantıklı tercihi, tekrar söyleyeyim, Paris'in işte kazanması, takım 1.5 üstü vesaire ama biraz daha işte maçın gidişatını düşündüğümüzde Chelsea'de zorluk çıkaracaktır diye düşünüyorum. Biz ana bahis anlamında 2.5 üstü alalım. Diğer tercihlerimiz biraz daha riskli tercihler olsun. Hem skor anlamında hem de Chelsea tarafından da beklentilerimiz var arkadaşlar. Hep birlikte maçı da takip edeceğiz. Hepimize şimdiden bol şanslar. Çok güzel, keyifli maç izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Evet dostlar, burada da yine gollü bir maç beklentimiz var. 2.5 üst gol tercihini tercih olarak aldık. Skor yarışması için de sizlerden de yorumları bekliyoruz dostlar. <clears throat> Evet, 5 tane maçın ana tercihlerini Barrio'dan aldık. Alternatif olarak da riskli tercihleri, skor tercihlerini verdi. Emeğine sağlık Barrio.
Teşekkürler Keşkoyun, senin de emeğine sağlık. Dinleyen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. 5 tane maçın analizini yaptık. MLS'te yine full devam ederiz. Son 2 haftada olduğu gibi. Finlandiya'dan takip ettiğimiz takımlar üzerinden değerlendirme yaptık. Peru'dan da yine maçımız var. Son tabii herkes Chelsea Paris Saint-Germain maçında birçok bahis oynayacak, tercih oynayacak. Bu maçla alakalı maç önünde kadroları belli olduktan sonra Telegram'da maç ön tercihlerimizde ekstra video analizler dışında ekstra tercihler de gelecek arkadaşlar. Gol bahisleri olsun, işte korner vesaire, sarı kartlar falan hepsine takip edeceğiz. Maç önünü değerlendireceğiz. Hepimize şimdiden bol şanslar. Önümüzdeki hafta içi çok güzel fikstür var. Salı, Perşembe güzel fikstürler var. Orada da videolarımız devam edecek arkadaşlar. Ekstradan videonun olmadığı günlerde de gündelik olarak shortlar kısmını takip ederseniz günün teklisini veya ikilisini de short videolar kısmında görebilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler Barrio. Evet dostlar, yavaş yavaş Avrupa eleme maçları, ana ligler yakın zamanda açılacak. Gerçekten güzel bir fikstür bizi bekliyor. Bunun için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok fazla içerik paylaşacağız. Önerdiğimiz çok sayıda maç olacak sizlere. Ayrıca Telegram grubuna da bekliyoruz dostlar. Evet, videomuzu faydalı buluyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın dostlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.